Herkese merhaba, Microsoft Flight Simulator'dayız. Dalaman Havalimanı Marketplace'e geldi. yirmi yedi Nisan'a çıkmıştı SimMarket'te. Şimdi Marketplace'e geldi altmış lira fiyatla. Bu seferki havalimanı baya baya hani iyi olmuş çünkü iç tasarımı komple var. Terminalin içi komple var. Daha büyük bir yer inşa edilmiş ve takım da büyümüş. Yani M M Simulation takımı büyümüş diyelim. Ee, güzel olmuş gerçekten ya. Bu seferki böyle şey baya büyük bir terminal, yeni yapılan terminal dahil olmak üzere var. Şimdi orada doğacağız, biraz dolaşacağız, sonra da T B M'le meydan turu yaparız. En azından Honeycomb'u kullandıkça böyle bir dolaşalım diyorum. Hani direkt fotoğraflar böyle. Marketplace'te daha ucuza satılıyor her şey. O yüzden buradan almanız daha mantıklı. Çıktığında direkt SimMarket'te almak biraz insanlara şey yapabiliyor Türkiye'dekileri ama Marketplace'e geldikçe M S F S'te böyle bir yanında olduğu için daha ucuza alabiliyorsunuz. Bak iç tasarım bu şekilde yani biraz böyle, e, oturmuş yerine her şey. E, diğerlerinde biraz daha garip, yeni başlamışlardı. M S F S'te biraz gariplik vardı, ondan oluyor biraz da bu. Ama bu sefer hani baya baya büyük bir havalimanı ve hani turizm açısından önemli olduğu için şu an gerçekten kullanabilecek. Ben de geldiğinden beri, gönderdiklerinden beri uçuyorum yani burada. Buradan işte İzmir'e, buradan Ankara'ya falan uçulabilir, gayet çok güzel. E, hemen girelim biz T B M'le başlayalım Dalaman'da. Şimdi doğduk, havalimanındayız, Dalaman'dayız. Muğla Dalaman Uluslararası Havalimanı. Ortam böyle, yani birkaç tane fotoğraf paylaşmıştım sanırım buralarda. Hatta ileride Akköprü Barajı var. Orada helikopter falan tur atmıştım. Ben helikoptere çıktığımda ilk buradan başlamıştım. Ee, tabii videosunu farklı bir yerde çekmiştik ama şöyle bir ortam. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Şimdi havalimanının normaldeki görüntüsü de biraz daha böyle koyu renkli olduğu için onlar da öyle inşa ediyorlar ama M S F S'te böyle koyu renklerde uzaktan baktığınızda çizim mesafesinde biraz gariplikler oluyor. Onu belirteyim. Orada buna benzer havalimanları biraz böyle uzaktan baktığında böyle anlayamıyorsun havalimanı orada mı değil mi, böyle etraftaki şeylerle karışıyor marışıyor oluyor. Böyle bir sıkıntısı var şu an M S F S'te ya. Onun dışında hani şimdiye kadarki böyle şey, T R'deki herhalde performans sorunu da yok, ben yaşamadım. Tabii bu geldiğinde üç bin altmışa geçmiştik ama herhangi bir, e, problem yaşamadım. Uygun şekilde inşa edilmiş. Mesela nereden başlayalım şimdi, etrafı böyle, hatta bu taraflar dolaşabiliriz. Bir de sanırım ileri şey yapmışlar. Bir site falan var galiba orada. Onu inşa etmişler. Bir model eklemişler yani oraya. Şimdi şöyle bir başlayalım. Bak şu palmiyeler eklenmiş. Yine ileri normal ağaçlar eklenmiş. Yani üç D ağaçlar eklenmiş diyelim. Orada onlar daha güzel oluyor. Şu şekilde giriş kısmı zaten orası. Biz böyle devam edelim şimdi hemen. Şöyle otopark arka tarafta. Hatta otobüslerin park yeri o tarafta. Şurada yol devam ediyor. Burada yine görüyorsun yani böyle peyzaj ya da çevre tasarımı diyelim. Ee, daha iyi. Çünkü öteki türlü <laughs> biraz şey oluyor. Güzelliği ortaya çıkamıyor M S F S havalimanlarının. Bir de tabii şu an çok uçak da yok. Bir de sıkıntı var ve son sürümden sonra bir saçma sapan sorun başladı. Yerde uçaklar çok doğmuyor.
Ayrıca işte yani bu bir yıl iki yıl sonra çıkacak olan uçaklar ve eklentilerle buralar capcanlı olacak. Şöyle gidiyoruz. Güzel olmuş değil mi? Böyle şey <laughs> hani e, videonun girişi böyle başlıyor filan. E, şurada yine otobüsleri görüyorsunuz. Gerçekten güzel ya. Yine burada Dalaman Uluslararası Havalimanı yazıyor. Y D A tarafından işletiliyormuş zaten burası. Ee, şöyle bu devam ediyor bayağı. Bu bayağı gidiyor yani. Biz e, bak şimdi şöyle hızlı yapıyorum ama aşağıda yine taksiler var. Hatta buraya Egea çizmişler. Bir düşük poligonlu Egea çizilmiş buraya. Plakalar da hazırlanmış güzel bir şekilde. Mesela buradan girebiliriz direkt. Camdan girdik. Hani şu, göstereyim yani şöyle yani bütün e, yerler mevcut. Bu da çok güzel olmuş. Siz buradan zaten gördüğünüzde devamının nasıl olduğunu anlıyorsunuzdur. E, belki bir sonraki çalışmalarında ya da başka bir güncellemede eğer performans sorunu olmazsa buralara insana eklenebilir. Çünkü Aerosoft yapmaya başladım. Bunları şey yapıyorlar ama bu büyük bir havalimanı. Şu an kasmaya gerek yok. Bak nerede ne var biliyorsun simülasyonda. Eğer buraya gideceksen e, burada <laughs> bakabilirsin. Bak, üst kata çıkalım. Gerçi merdivene çıkacaktım ama şimdi yürüme modu yok. Prepar'da olduğu gibi. Ay baya baya içi olduğu için şimdi çok daha fazla ayrıntıyla var. Diğerlerinde yani en azından Adnan Menderes ve L T F M'yi ayrı tutuyorum. Orası çok büyük ama e, sıkıntıları var. Ama burada bambaşka ya. Hani camdan falan zaten içerisi görünüyor. Bu gate'ler de yapılmış durumda. Buraya A üç yüz yirmi ile ya da yedi yüz seksen yedi, yedi yüz kırk yedi ile doğabiliyorsunuz. Otobüsler var. Hatta şöyle gidelim. Şimdi bunların adı ne ben bilmiyorum ama unuttum ya. X-Plane çalışıyor bunlar. Yani uçak park ediyor ya şuraya. Şu hizaya. Dur diyor, uzaktasın diyor falan. Ya da otomatik park ediyor uçaklar. Bu sistem sayesinde. Neyse artık sensör falan diyeyim, neyse. Uyuralım şu an biz. Bunu şu an Aerosoft Brüksel Havalimanı'nda yapmış. Çalıştırmış yani. Yine onlar ilkleri yapıyorlar. Hani bayrakları da onlar halletmişti animasyon bir şekilde. Yavaş yavaş başlıyor ama tabii M S F S'te onlar olacak zamanla. Daha fazla havalimanında yaygınlaşır. Bu şeyi çok sevdim şimdi bak. Şimdi A T C Tower'da şöyle bir görüntü var. Hatta e, böyle daha içi falan güzel olmuş. Güzel tasarlamış. Şimdi şey Arda bu I V A'da aldığı aura görüntüsü koymuş ya buraya. Mesela bundan sonraki şeylerde herhalde kullanılabilir. Şimdi Windows <laughs> görüntüsü var bildiğin. Bir de şu, şurada bir adam var. Daha doğrusu yani burada bir fotoğraf eklemişler herhalde içine falan. Gerçek görüntü bilmiyorum nasıl bir görüntü de bir birisinin yansıması var böyle camlarda. Ama böyle gayet güzel yani. Baksanıza şu an içinde şey yapasım geldi yani.
Burada yine kurtarma yeri var. Eski diğer terminal var. Eskisi. Yol devam ediyor zaten. Hani ortam bu. sıfır bir deniz tarafında, bu taraftaki bir dokuz pisti. Uçaklar burada. Biz o zaman başlayalım. Garmin G üç bin eklentisi var. Yani Working Title tarafından gelişen eklentiyi şu an kullanıyorum. Hangi sürümdeydi ya, unuttum şu an. sıfır üç sıfırdaydı galiba. Hani çok bir şey yapmıyorum zaten, ayarlarım belli. Ben sadece uçağı çalıştıracağım.
T O S system test, OK.
dört bin fite kadar çıkacağız. Döneceğiz havalimanı etrafında, sonra ineceğiz tekrar. Tamamdır. Tamam, rüzgar zaten açık, hani ayarlarımı falan kaydediyor. Bayağı bir seçenek var şu sistemde, Garmin'de. Otopilotla trim'i açalım. Auto yapalım şunu. Işıklar da açılsın. Cabin light'lar. Decrease etmeyelim ya, tam increase yapalım. Ondan sonra şunu şöyle itiyoruz. Idle'a getiriyoruz. Şöyle hafif bir şey yapalım. Tamam, motor çalıştı. Bir flap indirelim. Park brake'i tekrar kaldıralım. Hemen biz buradan çıkalım ya. Şimdi taksiye devam ediyorum. Şurada zaten yakıt yerini görüyorsunuz. Yine palmiye ağaçlarını falan görüyorsunuz. Böyle buraya devam ediyor. Yani daha geniş bir alana böyle özel yol inşa edilmiş. Burası taksi yolu. Biz direkt bir dokuzdan kalkacağız. Rüzgar en son böyleydi. Landing light'ları açtık. Umarım sıkıntı yaşamayız kalkarken. Buradan aslında bu uçakla ben ilk geldiğimde şey yaptım ya. Bu T B M ve Dalaman'la Kos'a gitmiştim. Vallahi bayağı sola gittik ya. Rudder'ı çeviremedim. Çok sallanıyor. Reaktiviteyi düşürsek bile çok acayip oluyor ya. Neyse tamam. Flap'ı da kapattık şu an. Burada tabi de askeri bir yer de var. Bir bölge de var. O yüzden onu da eklemişler. Yukarıdan görüyorsunuz şu an. Şuradaki şeyler acaba yapay zeka mı, el yapımı mı? Ona emin olamadım. Şu site. Buraya biliyorsunuz bir kere şeyle gelmiştik. Hani joystick'i gösterdiğim video vardı. Ee, Cessna Citation nokta gelmiştik.
Otopilota verdim, yaw damper açtım. Heading'e geçtim. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım. Hızımızı da şöyle bir ee, e, bir yüz elli değil de şöyle bir şey yapalım. Tam sabitledi. Tam iki yüz yirmi knot'ta kalacak hızımız. Şu şekilde havalimanından böyle bir dolaşalım, tur atalım etrafında biraz. Yani normal şey girmiyorum hani. Sadece bir dolaşalım ve inelim diye. Bir de ortamı görelim diye. Yani şurada çok iyi işte. Tamam, görüntü bu, bu dağlarda biraz yuvarlaklık var. Bunu şimdi Orbx Yeni Zelanda için bir mesh paketi çıkardı. Onu denedim. Daha iyi yapıyor da hani değişen bir şey yok aslında ya günün sonunda. Yani <laughs> idare eder. Ama ortam gerçekten süper ya. Hani buraya <laughs> Bodrum'a da aslında bir şeyler çıksa. Bodrum'a da çıksa var ya üf. Artık şımardık. Yani Hatay Havalimanı bile yapılıyor şu an. Çıkacak önümüzdeki hafta. Terminal binası falan, etrafı falan çok güzel oldu. Oraya da uçacağız. Hani burası da geldi. Yıldızlı böyle. Sürekli Türkiye'nin e, her tarafına böyle artıyor. Sinop geliyor. Samsun Çarşamba geliyor. Hatay yapıldı. Trabzon yapılacak mı biliyorum. Adana yapılacak mı? Gerçi bir şeyler oluyor. Ama hani devam edecek. Yaza kadar, e, yaz bitene kadar sonbaharda iş bit- bitmiş olacak ya birinci yılda. Önemli yerler çıkacak. Esenboğa falan da geliyor aslında. T B M'le bayağıdır uçmuyorum ben. Çok hızlı gidiyor ya. üç bin fite inelim. Şöyle bir altı yüz vario verelim. Heading'i de şöyle çok iyi ya. Bununla Kos'a mı gitsek buradan? Kos'taki de Gaia Simulation havalimanı. Bak ben şu e, şeyi takip edip uçtum gerçekten, biliyor musun? Şu nehri takip edip baraja kadar uçtum. Barajın etrafında dolaştım helikopterle falan. Hatta A üç ile buraya ilk geldiğimde biraz yüksekte kalmışım, dolanmıştım şeyden, köp barajın oradan bir döneyim dedim böyle. Fotoğraf falan çekmişim, paylaşmıştım onları.
bir dokuzda localizer var. Bir de runway işte approach var. Şey bir de birde de I L S var. V O R D M A var. Şöyle e, ya bunun yaklaşması için en dört bin üç yüzden itibaren yaklaşıyorsunuz da inmeye başlıyorsunuz da biz onu şey yapmayalım, takip etmeyelim. Önemli değil bizim için şu an. Biz yavaş yavaş döne döne alçalacağız. Amaç şey yapmak. iki bine kadar düşeyim ben. Hatta hemen böyle çevirelim. Şöyle şuradan yaklaşıyorsunuz dört bin üç yüzde. Ondan sonra üç bin beş yüz falan derken iniyorsunuz ama böyle yaklaşması garip yani bak. Bu kim ya? Ne yapıyor lan o? Bu arada bunlar Garmin'i geliştirdiği için hani böyle R N A V yaklaşmada falan bayağı o gereken semboller falan çıkıyor yani. Ee, bayağı sağlam olmuş. O yüzden bu uçakla adam gibi uçulabiliyor. Bilenler için tekerleri de indirelim. Sadece öyle bir inelim. Denemelik. Ortamı görmek için. Çok yukarıda mı kaldık ya? Bir approach şeyi seçmedik tabi burada. Uçuş planımız yok. Oo, çok hızlı, çok hızlı düşüyor. Benim Vario'yla şu an alçalıyor ya. Tamam. Ama zaten Bak şimdi ağaçlar geliyor. Bugün uçmadığım için böyle dolaşmak istiyorum. Görüşmek üzere. Herkesin eline sağlık. Güzel bir havalimanı olmuş Dalaman. Yani böyle iyice vites arttırmışlar. Hem iç tasarım hem dış tasarımda. Böyle daha ciddi ve yani Adnan Menderes öyleydi ama şimdi e, Dalaman'ın da bu şekilde yapılması başka tabii. Hani orasını hadi diyorsun, büyük bir yer zaten de burasının böyle olması baya baya iyi yani. Hani Bodrum ya da Trabzon, şimdi bazı kritik noktalardaki havalimanları kaldı. Onlar da gelmeye başladığında bu yaz zaten on numara şey olacak ya. Bir sürü hava meydanı kazanmış olacaklar. Şey M S F S'te bu durum böyle biraz daha kolay ilerliyor gibi. M S F S'in getirdiği bazı kolaylıklar ya da işte imkanlar, fırsatlar olduğu için, olayı canlandırdığı için insanlar daha çok ıı, havalimanı ya da hava meydanı ya da livery mesela bak boyamalar bile çok daha fazla oluyor. Yani diğer simülatörlerdekine oranla daha fazla herkes bir şeyler yapmak istiyor, bir şeyler üretmek istiyor belki de işte. Bir daha mı kalsak? Neyse, görüşürüz, hoşça kalın. Video açıklamasında SimMarket bağlantısı var. İstedik konusu da var ama Marketplace'ten alın siz. Yani SimMarket'te çok yüksek fiyatı. Marketplace'te altmış lira zaten satılıyor. Hani fiyatlar arasında mesela Adnan Menderes fark olabilir. Ya bu yapılan işle alakalı, detayla alakalı aslında. No, gayet normal. Hani yüz elli, iki yüz, üç yüz lira <laughs> vermektense bir şeylere hani bu fiyatlar aslında normal gayet. Ya yarım kaldı uçuşu. Ben uçacaktım ya.